Sana ne dedi? Ben bir bayanım, bana sana ne diyemez.
E peki ben senden özür diledim mi dilemedim mi?
Özür diledin ama özür dilemek de olmaz.
Peki bunu burada, pardon Nilgün Hanım,
O kelime ağzından çıkmasaydı ben seninle Yıldırım nikahıyla evlenecektim.
kimle evlenecektin sen?
Seninle.
E peki ben kabul edecek miydim?
Ben hiç evlilik yapmadım. kırk iki yaşındayım. Rahmetli babamdan evim var, maaşım var, her şeyim var.
Ya ne yapabilirim? Ben senin evini ne yapayım?
Avşarısında arazilerim var. Senin gibi gecekonduda oturmuyorum ben.
Ya
Aa, çok ayıp Nilgün.
Bana sana ne demeseydi evlenecektim ya. Bana sana ne dedi? Bütün gece ağladım ya. Bana sana ne dedi? Sana ne? Sana ne?
Esra Hanım.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Sana ne dedi? Bütün gece ağladım.
Diyelim ki gecekonduda oturuyor ama sen ona şimdi daha ağır bir
Ben bir bayanım. Bana sana ne diyemez ya. Bana sana ne
Esra Hanım.
şey söyledin.
diyemez ama diyemez.
E o mu orada mutlu?
Lütfen ben programı çıkarıyorum ben.
Ama bana sana ne? Sana ne size Esra Hanım, Esra Hanım benim yerime koyun kendinizi.
Çıkmak istiyorum. Bu arkadaşla muhatap olmak istemiyorum.
Bak senin yüzünden.
Esra Hanım benim yerime koy kendini.
Muhatap olmak istemiyorum.
Hayır.
Esra Hanım benim yerine, Esra Hanım benim yerine koyun kendinizi.
Adnan. Adnan. Bak sen onun...
Benim yerine koyun kendinizi.
Ay Nilgün.
Siz ne cevap verirsiniz ama benim yaşadıklarımı sen yaşamadın.
Ama şu anda...
Onları ben yaşadım.
Nilgün.
Bütün gece ağladım.
Nilgün ama şimdi o kadar yanlış bir şey söyledin ki. Bak Adnan.
Tamam da ben bütün gece ağladım. Bana sana ne demeseydi evlenecektim ya.
Ama biraz önce...
Sana ne kelimesi ayırdı.